Ramazan ayında 30 gün boyunca tutulan oruç sonrasında normal günlük beslenme rutinine geçilecek. Uzmanlar beslenme konusunda uyararak özellikle şeker ve mide hastası olanlar tatlı tüketimine dikkat etmeli diyor.
Ailesinde ve kendisinde şeker hastalığı, mide rahatsızlıkları, kalp hastalığı ve diğer genetik hastalıklara sahip olanlar Ramazan ayından sonra bayramda da yemeklerine dikkat etmek zorundalar. Eğer dikkat etmezlerse çeşitli sağlık sorunlarına neden olabilmektedir. Özellikle şeker hastaları bu dönemde hamurlu tatlılar, şekerli besinler, çikolatalar yerine sütlü tatlıları tercih edebilirler. Ve egzersizlerini aksatmasınlar. Egzersiz en azından günde yarım saat yürüyüş olsun yapılmalıdır.
Diyetisyen Mehmet Kürşat Üzüm, Ramazan boyunca dengeli bir şekilde beslenen bünyenin bayramda bir anda yorulmaması gerektiğini söyleyerek su tüketimine karşı da tavsiyede bulundu.
Aynı zamanda su tüketimimize de Ramazan ayı boyunca olduğu gibi dikkat etmeliyiz. Şekerli besinlerin arttığı bu dönem, şekerli besinlerin yenmesinin arttığı bu dönemde suyun önemi oldukça büyüktür.
Aileler de çocukları için şeker ve tatlıya karşı dikkat etmeli.
Çocuklarda ise fazla çikolata tüketimi, şekerli besinlerin tüketimi, hamurlu tatlıların tüketimi ishale ve çeşitli mide yanmalarına sebep olabilmektedir. O yüzden çocuklarımızın da beslenmelerine özen göstermeliyiz.